Kurgumuş, hepsi yalanmış diyorum. 70 küsur yaşındaki bir profesörden korktular. 5 sene, 6 sene içeri attılar. Yalçın Küçük. Hiç tanımıyorum. Ama nasıl böyle bir içiniz rahat uyuyorsunuz siz? Akşam yatağa yattığınızda nasıl içiniz rahat ediyor? O onurlu insanlar dimdik ayaktaydı. Ben hepsine hayranlık duyuyorum. Hiçbir davaya inanmıyorum.
Sayın Hasan Ataman Yıldırım konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Hepinize sevgiler, saygılar. Vardiya Bizde platformunun yaptığı bu sessiz çığlık eylemine hiç katılamadım. İlk defa bugün katılıyorum. Çünkü herkes biliyor, 5 yıl 2 aydır Silivri'de tutukluydum. Onun için çıkar çıkmaz ilk işim buraya gelmek oldu. Hepinize sevgiler, saygılar. Biliyorsunuz Genelkurmay eski başkanı İlker Başbuğ'un tahliyesinden sonra hızlı bir tahliyeler başladı. Ben de bu tahliyeler içinde çarşamba günü, yani 3 gün evvel tahliye oldum. Fakat sevinemiyoruz. Üzüntümüz devam ediyor. Çünkü burada arkadaşlarım 4000'ler, orada iki tarafta pankartları var görüyorsunuz. Yine bizim sınıftan 4 arkadaşımız daha Balyoz'dan tutuklu. Ben Ergenekon'dan tutuklu olduğum için çıktım. Esasında Ergenekon'la Balyoz arasında bir fark yok. Hepsi aynı kumpasın, aynı sahtekarlığın farklı uygulamaları.
Anlaşılmaktadır. Kamuoyuna da baktığımız zaman bir toplumsal mutabakat olduğu rahatlıkla söylenebilir. Bugün maalesef Türk yargısı Saygınlığını, itibarını, güvenirliğini büyük ölçüde kaybetmiş durumdadır. Maalesef Türk yargısı diyerek bir genelleme yapıyoruz. Hepsini dahil ediyoruz. Bunda bir haksızlık payı olduğunda hepimizin kabul etmesi de yeterli değildir. Yani demokrasiden bahsedecek olursak, demokrasinin en önemli temel taşının hukuk devleti ilkeleri olduğunu biliyoruz. Eğer bu ilkeler zedelenecek olursa demokrasiyi diğer vasıtalarla ayakta tutmak mümkün olmaz. Bu sebeple yine siyasetin tamamının, siyaset organlarının tamamının iştirakıyla yargıda süratle bir reforma ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Ancak bu reform
Siz değerli ailemi Silivri, Hasdal, Hadımköy, Maltepe, Mamak, Sincan, Şirinyer satırlarında kutsal nöbetlerine devam eden silah arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Atatürk'ten yarattığı devrimlerden koparılmak istenen koşullarda yaşıyoruz, yaşatılıyoruz. Ancak gördük ki geçen zamanın ahlaksızlık selinde bizim yurtseverlik erdemlerimiz süpürülemedi. Bizi zindanda çürütmeye çalışanlar bizden milletimizin o halis onurunu söküp atamadı. Bizler her daim onurlu Türk subayları olarak milli davayı önümüze, nefsimizi arkamıza alarak mücadele etmeye devam ettik. Halen mücadele etmeye devam ediyoruz. Değerli ailelerimize sesleniyorum. Sizler şu an en soylu acıların muhatabısınız. Bu savaşın silahları ne top, ne tank, ne de tüfektir. Burada bize yöneltilen sinsilik, sahtecilik ve kalleşliktir. Bizim için ise asıl olan vatandır, millettir. Bize sefilce rahatlık değil, kendi
Sonuna kadar mücadele etmemiz gerekiyor. Çünkü özgürlük insanın en temel hakkıdır. O yaşam hakkıyla beraber bir kutsallık taşır. Bunu mutlaka sağlamalıyız. Ancak bizler düşüncelerini bu memleketi sevdiği için ifade eden insanların içeri alınması ve onların içeride verdiği mücadele tekil, kurtuluş mücadelesi değildir. Biz de içerideyken de, ruhumuz dışarıdayken, sizlerle birlikteyken de bir kurtuluş mücadelesine devam ettik. Bundan sonra da bu kurtuluş mücadelesine devam edeceğiz. Çünkü bizim kurtarmak istediğimiz şey vatandır. Tepemizdeki bu kara bulutları dağıtmaktır bizim birinci ödevimiz. Ve biz 21. yüzyılın ikinci yarısında çocuklarımızın özgür, bağımsız ve güçlü oldukları bir Türkiye'yi yaratmadan bu dünyadan gitmemeliyiz. Çünkü onlara bizim bu borcumuzdur. Biz nasıl ki onlardan, yani bizim bu vatanı kurtaranlardan, dedelerimizden, babalarımızdan, annelerimizden bu mücadeleyi devraldıysak, bundan sonraki yolculukta da emaneti doğru düzgün bir şekilde gelecek kuşaklara teslim etme sorumluluğumuz var. Biz sizler buradayken ağlamak, gözyaşı dökmek üzere buraya toplandığınızı zannetmiyorum. Sessiz çığlığın, sessiz çığlığın, aman efendim biz geldik, biz burada ne kadar kötü durumdayız olduğunu zannetmiyorum. Ben sessiz çığlığı şöyle algılıyorum. Boynunuzdaki sarı kaşkollar güneşin size verdiği gücü yansıtıyor. Gözlerinizdeki ışıltı imanınızı, inancınızı yansıtıyor. Ve kararlılığınız, doğayı yenen kararlılığınız, yani rüzgara, yağmura, kara, güneşe aldırmadan verdiğiniz mücadele sizin en temeldeki azminizi yansıtıyor. O da Türkiye Cumhuriyeti'ni ve insan haklarını savunma kararlılığıdır. Bu kararlılık eksilmeden devam edecektir. Bugün buradayız, yarın Türkiye'nin genelinde olacağız. Hangi güne kadar? Bizim bu mücadeleyle taçlandıracağımız şey özgürlüktür, büyük Türkiye'dir ve karanlığın, kötülüğün yenildiği gündür. O güne kadar bu mücadele devam edecektir. Ben sizle birlikte olmaktan onur duydum, şeref duydum. Yakında büyük özgürlükte hep beraber kucaklaşacağız. Buna çok az kaldığına inanın. Şunu unutmayın, umut biz doğmadan önce var olan bir şeydir. Biz öldükten sonra devam eder. Tıpkı aşk gibidir. Biz hepimiz aşığız, aşık. Aşık aşkından vazgeçebilir mi? O zaman umudunuz da asla bitmeyecektir ve umudunuzdan da asla vazgeçmeyeceksiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi yürek dolusu kucaklıyorum. Özgürlük çok yakın, canınızı hiç sıkmayın diyorum.